Merhaba Gol T V izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, saygılar. Bugün İstanbul'da taraftarın nabzını tutacağız. Transfer döneminin bitmesine saatler kala hangi takımımız en iyi transferi yaptı? Şampiyonluk adayımız kim? Bunların hepsini cevabını arayacağız. Hadi başlayalım. Gol T V izleyicileri, şu anda yanımızda bir Galatasaray, genç bir Galatasaray taraftarı var. İsminizi öğrenebilir miyiz?
Onur.
Onur.
Onur Öz.
Gördüğünüz gibi zaten Galatasaraylısın. Bu sezon Galatasaray transferlerini nasıl buluyor?
Ee, bu sene Galatasaray'ın transferleri bayağı iyi. Katkılı olduklarını düşünüyorum. Bu sene garanti şampiyon biziz ya. Yüzde yüz eminim.
Forman yeni galiba.
Ha, sekiz verdim abi ya. Icardi'ye küçük bir destek.
Icardi'yi desteklemek için mi? Peki rakiplerin transferlerini takip ettin mi?
Ettim abi. Mesela Trabzon Bartra'sı bence iyi bir transferdi. Yararlı da buldum. Ee, Lincoln da iyi. Yani ama onların transferleri pek bir işe yaramayacak gibi, bu sene şampiyon biziz yani.
Peki Galatasaray sizce bu sene en etkili transferi kim olur?
En etkili transferi Oliveira olur yani. Şu anda formunu bulamadı bence ama bulacak.
İlk haftalarda Galatasaray'ı nasıl buldunuz?
İlk haftalarda Galatasaray'ı ilk üç maç pek izleyemedim ama en son maçında iyiydi. Eksik olmamıza rağmen bayağı iyi top oynadılar. Hoşuma gitti yani.
Teşekkürler Onur.
Eyvallah.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Bahar,
Hangi takımı tutuyoruz?
Fenerbahçe.
Bu sezon Fenerbahçe'yi nasıl buldunuz transferleri?
Transferleri çok iyi. Teknik direktörümüz öncelikle çok iyi. Lincoln, Batshuayi, King. Daha birçok transferimiz var. Genç ve orta yaşlı olmak üzere. Şampiyonluk garanti.
Şampiyonluk favori Fenerbahçe mi?
Tabii ki de Fenerbahçe.
Teşekkür,
İnşallah Bursaspor da geri gelir.
Teşekkür ederiz. Merhaba. İsminiz nedir? Mustafa. Hangi takımlısınız? Bu sezon Trabzonspor'un transferleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi.
En beğendiğiniz transfer kim şu an?
Maçın Yusuf Yazıcı, Maçın Gomez.
Yusuf. Maxi Gomez.
Evet.
Umut Bozok'u da aldınız.
Evet.
Ee, son şampiyon Trabzonspor'un bu sezon lige başlangıcını nasıl buldunuz?
Şu anda fena değil ama biraz toparlanması lazım.
Yani e, Abdullah Avcı ve talebelerinin ileride daha iyi sonuçlar alacağını, geçen seneyi aratmayacağına inanıyor musunuz?
Evet. Evet.
Bu sene şampiyonluk adayınız kim?
Yine Trabzonspor'u görüyorum. İkinci Beşiktaş olur.
İkinci Beşiktaş olur.
Evet.
Peki rakiplerin, rakip takımların transferlerini takip ettiniz mi?
Evet.
Sizce en iyi transferi kim yaptı?
Şu anda Beşiktaş, üçüncü olarak da Fenerbahçe.
Fenerbahçe yaptı. Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın abi. İsminizi öğrenebilir miyiz?
<laughs> Yaşar Kubuz.
Hangi takımlısınız?
Fenerbahçe.
Bu sezon Fenerbahçe'nin transferlerini nasıl buldunuz?
Teknik direktör Jens en büyük silahımız. Bu sene kesin şampiyon.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Rizespor'da gelmesini istiyorum.
Süper Lig'e çıkmasını istiyorsunuz. Teşekkür ederim.
Çıkmasını istiyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs>
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Faruk Çoraş.
Hangi takımlısınız?
Galatasaray.
Bu sezon Galatasaray'ın transferlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Memnunuz.
Sizce en etkili transfer kim olur bu sezon? Göz
En etkili transfer Beşiktaş yaptı şu anda. Hala da yapıyor.
Beş, e, Galatasaray'ın Icardi
Geliyor. Böyle bir söylenti var.
e, <laughs> şu ana kadar mesela e, yaptığı transferlerde dünya yıldızlarını getirdi aslında. En etkili transferi Galatasaray yaptı şu ana kadar. E, bunlar içerisinde takıma en yarar sağlayan isim kim olur sizce? Oliveira, Mertens, Örlen.
Mertens olur.
Mertens'ten beklentiniz büyük. Peki çok da değil mi?
Yok, çok da değil. Çok da değil. Çünkü takım oturmadı daha. Eski takım değil. Yani o Melo'lu, Selçuklu, Engin'li, işte forvet Elmander, sağ kanat şeyli forvet şey yok. Mesela Sneijder vardı, Drogba vardı, Melo vardı. İleride de Burak Yılmaz vardı. Tamam.
Şu anda o kadroya henüz ulaşamadı diyorsun.
Yok, ulaşamadı.
Peki bu sezon şampiyonluğun en güçlü aday kim olur?
Beşiktaş.
Bir Galatasaray olarak Beşiktaş mı favori görüyorsun? Peki teşekkür ederim. Sağ olun. Söyle.
Beşiktaş'la Trabzonspor'u görüyorum. Galatasaray'da Fener zor yani. Biraz sıkıntılı.
Teşekkürler. İsminizi öğrenebilir miyiz?
Kendi algan.
Hangi takımı destekliyorsunuz?
Galatasaray.
Bu sezon Galatasaray'ın transferlerini nasıl buldunuz?
Yani bu sene sadece bu sene değil, bence son zamanların en iyi Galatasaray'ı var bu sene. Ee, transferler çok başarılı. Keza diğer takımlar da öyle. Bu sene Süper Lig bayağı canlı. Güzel yatırımlar, güzel oyuncular geldi. Ee, güzel bu sene güzel olacak maçlar inşallah. Onun haricinde Galatasaray'ın transferleri e, çok başarılı. Hatta dünya çapı yıldızlar geldi. E, bakalım ne olacak göreceğiz.
Sizce Galatasaray'ın aldığı futbolcular arasında en yararlı, sezona damga vuracak isim kim olur?
Bence Icardi. E, zaten kendini dünya çapında kanıtlamış bir oyuncu. E, bu sene de Süper Lig'de de güzel şeyler başaracağına inanıyorum. Göreceğiz artık.
Galatasaray sizce sezona nasıl başladı? Oynadığı futbolu ya da şu ana kadar <clears throat> baktığımızda şampiyonluğun en büyük favorisi sizce Galatasaray.
Yani bence hani tarafsız olarak söylüyorum, Galatasaray e, yani yapılan transferler olsun ama oyun olarak çok çok e, üst seviyede başladı söyleyemem. Ama tabii e, yeni transferler, yeni hani oturacak takım biraz zaman alacak ama e, oturacak yani takım.
Kiminle yarışır? Yani şampiyonluk yarışında en büyük rakibi kim olur Galatasaray'ın?
Bence bu sene e, yine Trabzon olur. Trabzon olur gibi. Trabzon da güzel transferler yaptı çünkü. Yusuf Yazıcı olsun, e, Lopez, e, şey Gomez.
Gomez.
Ondan sonra yani Trabzon
Peki Fenerbahçe'nin geçen sezon Beşiktaş'ta oynayan Batshuayi'yi forvet olarak almasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
ya Batshuayi e, kaliteli bir santrafor ama e, açıkçası bu sene yani nasıl oynar pek şey değilim. E, yani
Şanssızlığını bir yerde kırabilir mi? Geçen sezon on üç topu direkten dönmüştü. Çok pozisyona giriyor ama gol atamıyor.
zannet zannetmiyorum.
Yani yine atamayacak mı?
Açıkçası açıkçası zannetmiyorum, atamayacak gibi. Ben öyle düşünüyorum çünkü hani geçen sezonda izlediğim için, bildiğim için çok üst düzey bir santrafor olmadığını düşünüyorum.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Başka bir şey, dediğim gibi bu sene e, dört büyükler, hani bizim ligdeki dört büyük kulüp gerçekten başarılı e, transferler oldu. Güzel bir lig bu sene bizi bekliyor. Bakalım izleyip göreceğiz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Tuncay.
Hangi takımı destekliyorsunuz?
Fenerbahçe.
Şunu sormak istiyorum. Fenerbahçe taraftarının bir bölümü Batshuayi'nin transfer edilmesini eleştirdi. Sizin bakış açınız nedir? Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben Batshuayi'yi destekliyorum.
Yani iyi bir transfer olarak mı görüyorsunuz?
Kesinlikle.
Geçen sezon Batshuayi Beşiktaş'ta, Beşiktaş'ta on üç topu direkten dönmüştü. Taraftarın bir bölümü bu nedenle Batshuayi'nin gelmesini istemedi ya da eleştirdi.
Bu sezon daha bu sezon daha başarılı olmasını bekliyorum.
Ee, şampiyonluğun sizce en büyük favorisi kimdir? Transferlerin genelinde baktığımızda.
Fenerbahçe.